Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve acı bir haberle karşınızdayız. Dünyaca ünlü oyuncu maalesef hayatını kaybetti ve haberin detayları geliyor.
Amerikalı ünlü oyuncu ve oyunculuk eğitmeni Larpark Lincoln altmış üç yaşında hayatını kaybetti. Özellikle bin dokuz yüz seksenli yılların sevilen yapımlarından biri olan Knots Landing dizisinde canlandırdığı Linda Fairgate karakteriyle hafızalara kazınan Lincoln'ın vefat haberi kurucusu olduğu Dallas merkezli oyunculuk okulu Actors Edition Studios tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Ünlü ismin ölüm nedeni hakkında ise şu an için resmi bir açıklama yapılmadı. Larpark Lincoln kimdir? Larpark Lincoln bin dokuz yüz altmış bir yılında Arkansas'ta dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz seksenlerin başında adım atan Lincoln, kısa sürede televizyon dizilerinde ve sinema filmlerinde kendine yer buldu. En çok tanındığı rollerden biri, C B S kanalında yıllarca ekranlara gelen efsanevi dizi Knots Landing'deki Linda Fairgate karakteriydi. Ancak onun yıldızını asıl parlatan yapım, korku sineması tutkunlarının yakından tanıdığı Friday the thirteenth Part seven The New Blood filmi oldu. Bu filmde psikokinetik güçlere sahip Tina Shepard karakteriyle büyük beğeni topladı. Ölüm haberi resmen duyuruldu. Larpark Lincoln'ın vefatı Actors Edition Studios'un sosyal medya hesapları üzerinden yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde duyuruldu. Açıklamalarda şu ifadelere yer verildi. Kurucumuz, mentörümüz ve ilham kaynağımız Larpark Lincoln'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Sadece olağanüstü bir oyuncu değil, aynı zamanda yüzlerce öğrencinin hayatına dokunan eşsiz bir öğretmendi. Onun enerjisi, bilgeliği ve sevgisi hep bizimle olacak. Oyuncunun yirmi iki Nisan'da yaşamını yitirdiği belirtildi. Ancak ölüm nedenine dair herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Geçmişte meme kanseriyle mücadele etmişti. Hollywood Reporter'ın haberine göre Larpark Lincoln daha önce meme kanseriyle uzun bir mücadele vermişti. Hayranları ve yakın çevresi onun bu zorlu süreci büyük bir azimle atlattığını ve hastalığını yendiğini biliyordu. Ancak son yıllarda sağlık durumu hakkında kamuoyuna pek fazla bilgi verilmemişti. Bu da ölüm nedenine dair belirsizliğin artmasına yol açtı. Lincoln'ın vefatı geçmişte yaşadığı kişisel kayıpları da bir kez daha gündeme getirdi. Oyuncu iki bin on beş yılında eşi Michael'ı kanser nedeniyle kaybetmişti. Ayrıca anne ve babası Jack ve Marjorie Dale de kardeşleri Jack Junior ve Pat'in de daha önce vefat ettiği öğrenildi. Oyunculuk ve eğitmenlik kariyerinde kırk beş yıl.
Lar Park Lincoln yalnızca oyunculuğu ile değil, eğitmenlik yönüyle de dikkat çeken bir isimdi. Kariyeri boyunca hem kamera önünde hem de arkasında genç yeteneklere destek olan Lincoln, Actors Edition'ın stüdyosunu kurarak çok sayıda oyuncuyla menajer, mentörlük yaptı. Sadece Amerika'da değil, Avrupa ve Asya'daki oyuncular tarafından da tanınan bir eğitmen haline geldi. Öğrencileri onu ilham verici, disiplinli ve yüreği büyük bir öğretmen olarak tanımlarken birçok kişi onun ölümünü kişisel bir kayıp olarak nitelendirdi. Sosyal medyada yapılan paylaşımlarda onun eğitmenliği sayesinde kariyerine yön veren oyuncular duygularını dile getirdi. Hayranlarından ve Hollywood'dan taziye mesajları. Lar Park Lincoln'ın vefat haberi kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Özellikle korku filmi hayranları onu Friday thirteenth serisinde canlandırdığı karakterle ne kadar özel bir iz bıraktığını vurguladı. Aynı zamanda eski rol arkadaşları ve televizyon dünyasının önemli isimleri de üzüntülerini dile getirdi. Ünlü yapımcı ve oyuncular Lincoln'ın hem profesyonelliğini hem de insanlığını öne çıkaran mesajlarla sosyal medyada duygularını paylaştı. Lincoln'ın kariyeri boyunca sergilediği istikrarlı duruş hem sektör içinde hem de izleyici nezdinde büyük saygı kazandırmıştı. Anısını yaşatmak için etkinlik planlanıyor. Actors Edition Studios yetkilileri Lar Park Lincoln anısına önümüzdeki haftalarda özel bir anma etkinliği düzenlemeyi planlıyor. Hem öğrencilerinin hem de hayranlarının katılımıyla gerçekleşecek bu etkinlikte oyuncunun hayatı, kariyeri ve oyunculuk eğitmenliği süreci anılacak. Stüdyo onun vizyonunu yaşatmak için yeni burs programları oluşturmayı da gündemine aldı.